Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır kadayıflı muhallebi tarifi vereceğim inşallah. Hemen tarife geçelim. yüz elli gram kadar dondurucuda tel kadayıfım vardı. Onu çıkarır çıkarmaz bir bıçak yardımıyla küçük parçalar halinde doğruyorum. Dilerseniz bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz. Ama o şekilde yaptığınızda biraz daha büyük parçalar halinde oluyor. Bıçakla bu şekilde yaptığınızda minik minik kadayıflar elde edebiliyorsunuz. Buzlu olması sebebiyle bütün kalan parçaları da elimizle ufalayabiliriz. Az önce de belirttiğim gibi buzluktan çıkar çıkmaz kesmeye başladığınızda daha küçük kadayıflar elde edersiniz. Bıçakla bütün hepsini kestim. İri kalan parçaları da elimle ayrıştırdım. Şimdi bunu bir tencereye alıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum. Yaklaşık yarım su bardağı kadar da bademim vardı. Onu da tenceremin içerisine aldım ve ocağa koyup hepsini birlikte kavurmaya başlıyorum. Nar gibi kızarana kadar tel kadayıflarımı güzelce kavuracağım. Burada biraz fazla kadayıf var. Vereceğim ölçülerle dört kup tatlı çıkacak. Kadayıfım biraz fazla geldi. O hiç sıkıntı değil. Kadayıfın fazlasını kavurduktan sonra dondurucuya koyabilirsiniz. Daha sonra sizlere kolaylık olur. Tekrar yapmak istediğinizde bu kadayıftan kullanabilirsiniz. Badem yerine evinizde ceviz, fındık ne varsa onu kullanabilirsiniz. Benim elimin altında hemen tuzsuz badem vardı. Onu rondodan geçirip kullanmıştım. Kadayıflar nar gibi kızarıncaya kadar kavurma işlemine devam edelim. Ocağın başından ayrılmayalım. Kısa sürede yanabilirler. Kadayıflarım güzelce kavruldu gördüğünüz gibi. Onları hemen bir tabağın içine boşaltmıştım yanmamaları için. Kadayıflar ısıyla birlikte birbirine yapışabilirler. Ama bu şekilde soğuduktan sonra elimizle ayrıştırdığımızda kıtır kıtır güzel bir kadayıf elde etmiş oluruz. Şimdi tenceremin içerisine üç su bardağı süt koymuştum. Onun üzerine bir adet yumurta sarısını ekliyorum. Yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. Bu arada ocağımın altı henüz açık değil, kapalı. iki yemek kaşığı nişasta ve iki yemek kaşığı da unu tenceremin içerisine ekliyorum.
Muhallebi karışımımı güzelce karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıp koyu kıvam alana kadar pişirmeye devam edeceğim. Bu arada vermiş olduğum ölçülerle tam dört kup tatlı çıkıyor. Çekirdek bir aileyseniz bu tatlılar tam size göre. Biz çekirdek aile olduğumuz için hemen bir günde tek seferde yapıp bitirmek amaçlı ben genelde tatlılarımı bu şekilde az ölçüde hazırlıyorum. Siz daha fazla isterseniz miktarı bir kat daha arttırabilirsiniz. Muhallebim kısa sürede güzel bir kıvam aldı. Hatta ben çekim yaparken bir miktar fazla kaynatmıştım. Siz birazcık daha az kaynatırsanız daha güzel bir kıvam elde edersiniz. Göz göz olup kaynadıktan sonra ocaktan alırsanız daha güzel bir kıvam elde edersiniz diye düşünüyorum. Muhallebimi ocaktan alır almaz içerisine yarım paket krem şanti, yarım paket de vanilin ekleyip bir iki dakika boyunca çırpalım. Tatlımı bu sefer bu şekilde fincanlarda sunmayı tercih ettim. Fincanlarımın tabanına bir iki yemek kaşığı kadar kadayıfımdan koyuyorum. Miktarını dilediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz tabii ki. Kadayıflarımı yerleştirdikten sonra her bir fincana yaklaşık birer kepçe olacak şekilde muhallebiden koyuyorum. Benimki bir tık koyu olduğu için bir kaşık yardımıyla da üzerlerini düzeltiyorum. Dediğim gibi göz göz olup kaynamaya başladıktan hemen sonra ocaktan alırsanız bu sorunu siz yaşamazsınız. Hemen kaşık yardımıyla üzerini düzeltiyorum. Tatlınızı bu şekilde kuplarda veya kaselerde hazırlayabileceğiniz gibi minik boy borcamda da hazırlayabilirsiniz. En alta kadayıf, üzerine muhallebi, en üstte tekrar kadayıf olarak da yapabilirsiniz. İlk kat muhallebimi koyduktan sonra tekrar üzerine kadayıf koydum. Yaklaşık ikişer yemek kaşığı kadar her fincanıma koydum. Şimdi kalan muhallebimi de fincanlarıma paylaştırıyorum. Dediğim gibi benimki tam dört kup oldu. dört kişilik bir aileye bir seferde yiyebileceği kadar bir tatlı hazırladım. Üzerlerini tekrar düzeltiyorum ve üzerine tekrar kadayıftan dökeceğim. Ve son olarak sunum aşamasına geçeceğiz inşallah. Görseli de oldukça güzel görünüyor. Umarım sizler de yapar beğenirsiniz. Bizler çok sevdik, yedik, tükettik. Kadayıflar da oldukça çıtırdı. Dediğim şekilde kavurabilirsiniz. Dondurucuda da bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Kalan kadayıfımı da ben bir buzdolabı poşetine koyduktan sonra dondurucuda bekleteceğim. Üzerine son dokunuşları yapacağım. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz.
Misafirlerinize de gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz mis gibi basit, pratik, görseli çok şık bir tatlı oldu. Umarım dener seversiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Ayrıca tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınıza paylaş butonuna basarak tarifimi gönderebilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.